Yüz binlerce öğrencinin ter döktüğü liseye geçiş sınavının sonuçları açıklandı. Enes Akbaş beş yüz tam puan alarak Türkiye birincileri arasında yer aldı.
Ee, Çok fazla stresim yoktu açıkçası. Yani pek strese giren bir insan değilim. Ee, Heyecanlı bir süreçti. Özellikle bekleme süreci.
Azimle çalıştı, birinciliğe adını yazdırdı. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi liselere geçiş sınavının sonuçlarını açıkladı. Sınavın her iki oturumundaki soruların tamamına doğru cevap veren öğrenci sayısı ise yüz seksen bir oldu.
Yavrum mesafeyi koruyun ya. Mesafeyi.
Tüm soruları cevaplayan öğrencilerden biri de İzmir'den çıktı. Bilnet Okulları Bornova Kampüsü'nde eğitim gören sekizinci sınıf öğrencisi Enes Akbaş tüm sorulara doğru cevap verdi. Tam puan alarak Türkiye birincisi oldu.
Beklediğim bir sonuçtu çünkü daha önceden kontrol etmiştim kitapçıklarımı.
on dört yaşındaki Akbaş, koronavirüs sürecinde online eğitimine devam ederek sınava hazırlandı. Dediğine göre hiç stres yapmadı.
Okulumuz bizi online eğitimde sürekli destekledi. Hiç boş bırakmadılar. Ee, Ben de buna karşılık bir çaba gösterdim. Sonucunda da böyle bir başarı elde ettik.
Lisede sayısal bölüm okumak istediğini söyleyen Akbaş, ileride mühendis olmak istiyor.